Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel çiftinin birbirinden muhteşem kareleriyle yeniden karşınızdayım. Arkadaşlar, Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel çok başarılı oyuncular ve kariyerlerinin zirvesindeler. Şimdilerde Serkan Çayoğlu yeni bir dizide başrolü oynuyor ve yine her zaman olduğu gibi başarılı oyunculuğu ve yakışıklılığıyla herkesi kendine hayran bırakıyor. Biz de muhteşem çiftimizin yepyeni görüntülerini ilk önce sizlere sunmakta devam ediyoruz. Sizler de bu tür videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma destek olup videolarımı beğenip ve abone olmanız yeterli. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.